Ve uzun zaman sonra Icardi ve Osimhen aynı anda maç kadrosunda. Geçen sene Icardi sakatlandığında acaba son kez mi bu ikiliyi aynı sahada gördük demiştik. Ben duygulandım. Güzeldi, özel bir andı. Maç önü yayınımızda çok rüzgar vardı. Rüzgar yedik, saçlar biraz dağıldı. Bakalım nasıl olacak? İnşallah aynı anda sahada da beraber izleriz bu ikiliyi diyoruz. Stat muhtemelen bugün tam olacak. Kaleciler ısınmaya çıktı. Birazdan takımda gelir. Az kalsın. 10. dakika Barış Alper'le Galatasaray 1-0 öne geçti. Daha henüz Osimhen'le Icardi'nin yedek kulübesindeki fotoğraflarını aktarmaya çalışıyorduk. Maşallah Barış iyi başladı sezona. Vuruş da güzeldi. Tribünler de çok iyi, ortam çok iyi şu an. Çok iyi. Hadi bismillah. Maşallah diyelim. Hakem VAR'a gitti. Evet. Islık artıyor. Hakem VAR'dan kırmızı kart çıkartıyor.
Karagümrük 10 kişi kaldı. Yoğun bir ıslık vardı. Marius Tresor Doh kırmızı kart gördü. Dakika 22. Dakika şimdi 44, 41'de Davinson'un bir pozisyonu vardı. 2 saniyede 5 kişiye ekarte etti. Maşallah var Davinson, Davinson. Az önce de Torreira'nın bir volesi, röveşatası vardı. O da gol olmadı ama Galatasaray bu dakikalarda çok bastırıyor, çok bastırıyor. Top toplayın çocuktan topa dokunmak istediler. Servise gidiyorlar. İkinci yarı başladı. İlk yarıda Sané'nin ayağına top her geldiğinde taraftar böyle gol bekliyordu, şut bekliyordu. Sané'ye yoğun bir baskı var o konuda. Şimdi ikinci yarı başladığı gibi de ısınmaya Okan Hoca yedek futbolcuları gönderdi. Osimhen'i gören taraftar da çok büyük tepki verdi. Osimhen'e büyük bir destek vardı. Dakika 48 şimdi. Bu Galatasaray taraftarın Icardi özlemidir. Icardi ısınmak için kenara geldi. Büyük coşku, çok büyük. Çok özledik be. Yeminle çok özledik. Icardi ısınmak için kenara geldi. Aynı anda Osimhen de oyuna girmek için kenara geldi. Çok duygusal ve güzel anlar, özlediğimiz anlar. Evet, şimdi Osimhen giriyor. Evet. Osimhen'e de büyük büyük coşku var. Şimdi fotoğraf çekelim. Wow, wow, wow. Karagümrük öyle bir pozisyon kaçırdı ki karşı karşıya Günay, Günay, Günay. Taraftarlar da Günay'a tezahürat yapıyor. Hak etti. Karşı karşıya çok iyi kapattı açıyı. Dakika 75, 2-0 oldu. Osimhen'den sonra Galatasaray hücumda gücünü arttırdı. Evet. Atak üstüne atak yapıyor. Maça dönelim. Ve Icardi kenara çağrıldı. Özledik, özledik. Osimhen de şimdi Galatasaray bir gol buldu ama offside, offside, offside. Bana da gelmişti, iyi sevinç olacaktı. Giriyor.
Oyuna giren 9 numara
Sese bak sese. Özledik be, yalan mı? Özledik. Barış'a da çok destek var. Oynuyor. Çok güzel bir arabası attı Zaniolo'ya. İcardi. Kadro çok fena. Sane, Zaniolo, Sara, Osimhen, İcardi. Oo. Çok iyi kadro. Bu kadro bir de oynamaya başladığında yeni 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 dönüyorlar. Ali Sami Yen'e gelecekler. Ali Sami Yen çok başka. Evet! Buralar sayende yok şikayet. Evet. Attı attı. Duydunuz sesi. Duydunuz sesi. Özlemişiz. Vallahi özlemişiz.
Ve maç bitti. Maç sonu sevinçli harikaydı. Çok özlemişiz bu takımı. Icardi, Osimhen'i çok özlemişiz. Oy. Özlemişiz ben. Valla güzel oldu. Dönüş de güzel oldu. İnşallah devam da güzel olur. Avrupa'da da bunları çok izleriz. Ama çok özlemişiz. Şimdi Mikron tarafına geçelim bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım.
Akşamlar, sağ olun. Maşallah her gün daha kalabalık oluyorsun.
He. İzliyorum hepsini ya.
Kim yapmış? Ya onu bilmiyorum da şey soracağım sana.
Biliyorum, ben de kaydediyorum.
Çok uzun süredir Galatasaray'da oynuyorsun ve kupalar kazandın. Neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun Galatasaray'ın çocuğu olmak?
Çok mutluyuz ya. Devam inşallah daha çok kupalar kazanmak nasip olur. İyi akşamlar. Sağ olun.
En az.
I'm very happy. I'm very happy for that.